Maç devam ediyor bir sıfırdan ve dakika üçte kaydımıza başladık. Sayın seyirciler. Murtaza, Murtaza, Murtaza vurdu kaleci Swift. Cristiano Ronaldo dönen top, defans. Kerem, Kerem, Kerem. Tekrar Murtaza, Murtaza, Ferdi Kadıoğlu. Thanos. Takım kaptanı Thanos tek başına sol kanattan açıldı. Thanos vuramadı ileriye. Virtü'ye. İki takım kaptanları Virtü'ye ve Thanos. Çok çekişmeli. Bu arada demin golün asistini Virtü'ye yaptı. Müthiş bir top sürüşüyle pası, müthiş bir gol çıkardı bize sayın seyirciler. Vinibus. Vinibus. Vinibus gitti. Müthiş bir müdahale. Ayamargo. Kaleci Çınar. Uzun bir degaj atacak gibi. Kimi atacak belli değil. Yakın oynadı. Pierre. Pierre çalımını attı. Pierre ters oynadı. Thanos'u da açtı top. Sağdan Murtaza. Fatal Error golün sahibi de deminki bir sıfırlık. doksanı tam bu köşeden vurduydu. Müthiş bir gol yeniden geldi. Fatal Error. Kaleciyi de çalımlayabilecek mi? Swifty. Güzel bir kaleci. Ve formunda bir kaleci. Topu soğukkanlılıkla aldı. Pierre. Pierre. Devam ediyoruz. Fatal Error. Virtue. Virtue. Fatal Error. Fatal Error Virtue vuruşu defanstan döndü. Tekrar defans. Neymar. Ferdi Kadıoğlu uzaklaştıramadı. Cristiano Ronaldo'ya gelmedi. Topa dokunamıyor iki takımda. Vinibus. Bir an bir ayağa kaydı gibi değişik müdahalesi oldu orada. Pierre. Thanos mu yetişecek? Yok. Murtaza sakin. I am Argo. I am Argo, Cristiano Ronaldo. Virtue. Virtue ters oynadı. Fatal Error kaleciyle karşı karşıya. Kaleci müthiş kurtardı. Tekrar ikinci pozisyon. Top dışarıda. I am Argo çok berbat bir şut çekti. Yuhlanacak bir şut. Thanos. Thanos. İki takım kaptanı yan yana. Virtue top kaptı. Fatal Error. Fatal Error çekti. Cristiano Ronaldo. Swifty. Kaleci Swifty uzun oynadı yeniden tam ortaya.
Jagger uzaklaştırdı. Erencan. Pierre müdahale. Pierre de bölgesinde iyi bir futbolcu gerçekten. Pierre'yi geçti top. Minibüs. Minibüs açtı. Ortası gelmedi Erencan. Erencan vuruşu Pierre'yi geçmedi bu sefer. Top hep baskıyla oynanıyor. İki takım da agresif Virtue. Ferdi Kadıoğlu. Thanos. Thanos'tan kalecisine Çınar. Çınar. Fatal Error'u geçti top. Kerem. Kerem ortaya attı. Neymar. Neymar'dan sonra dokunan rakip takım Amigos F C'nin kalecisine geri geldi top. Maç devam ediyor. Medusa F C bir sıfır mağlup, dakika yediye giriyoruz. Pierre. Pierre çok güzel pozisyon ama pas vermeyi seçti diğer kanada. Diğer kanattan pozisyon var. Orta geldi. Ortası top dışarıya. Kaleyi sıyırdı gitti sanki. Jagger'e de geçti top. Fatal Error. Fatal Error müthiş yine bir gol. Fatal Error elini kaldırdı. Ben buradayım diyor. Bebekler oyundalara. Tebrik ederiz gerçekten. Daha yeni girdi. İlk asistini yaptı maçta. Çok güzel pastı. Fatal Error'un da tabii ki de bitiriciliği var bu maçta. Gol krallığına aday bir futbolcu ilk maçtan diyelim. Evet. Murtaza. Murtaza pasını veremedi. Ferdi Kadıoğlu, Thanos. Thanos. Kaleci çok değişik pozisyonda. Thanos atabilecek mi? Thanos topu bıraktı. Kaptandan beklenilmeyecek şeyler. Golleri feci şekilde kaç-, kaçırıyorlar. Virtü'ye. Bebeller oynar. Bebekler oyundular. Kendisi gitti. Buldu pozisyonunu, vurdu defans. Jagger. Jagger'den kaleci yerine geçecek bir kurtarış. Virtü'ye çok soğukkanlı. Evet, çalımını attı Jagger'e. Kendisi içeri geçti. Uf, bir çalım daha. Çok soğukkanlı bir tavırla Ravaşatası kaleci Swift'in üstüne gitti. Medusa F C'nin takım kaptanı bir değişiklik istedi ve değişikliklerini yaptılar. Pierre çok ters oynadı. Müthiş bir kesicilik bir pası Murtaza. Murtaza'nın da performansı idare eder. O kadar da bir pek bir şey yapmadı. Derken golünü attı. Müthiş bir gol. Murtaza. Marcelo Murtaza. Pierre'nin o pası gerçekten hiç düşünülecek bir pas değil.
Değişik bir pas verdi. Pierre. Maçımız devam etmekte. üç sıfır Amigos'un beklenmedik. Geçen yılın şampiyonunu üç sıfır yeniyorlar sayın seyirciler. Amigos F C daha yeni geldi ligimize. Siz de ligimize katılmak istiyorsanız açıklama kısmından Discord sunucumuz aktiftir. yedi yirmi dört aktifiz. Bugüne kadar hiç aktif olmadığımız dönem yok. Gelin oyununuzu oynayın. Şampiyonunuz olun. Hediyelerden yararlanın. Geçen yıl bir ödüllü turnuva yaptık. Ödül turnuvamızda kazanan tabii ki de Medusa F C'ydi. Önceki adıyla Polatlı Spor. Thanos bu arada atakta Medusa için. Geçen yılın şampiyonu takım kaptanı ödülünü aldı kendisi. Ödülü veriyoruz. Kanıtlı kanıtsız. Her şeyin kanıtı var. Sizler de gelin kazanın hem de oynayın. Eğlencenizi çıkarın. Pierre. Pierre Thanos'un yanından geçti hemen çok kolay bir şekilde. Virtue. Virtue bence Thanos'a göre şu anlık takım kaptanlıklarında en iyi oynayış olarak Thanos'tan önde bence. Şu anlık. Marcelo Murtaza. Ataktalar ve Ferdi Kadıoğlu'ndan değişik bir çıkarma stili. Evet, ataktalar Virtue, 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 Virtue kaleci de çalmadı. Gerçekten inanılmaz bir yetenek. Yetenekli bir kaptan. Hem de takımın kurucusu sayılır kendisi. Virtue. Durum dört sıfır. Amigos F C'den hiç beklenmedik bir galibiyet. İlk maçlarda hiç kimsenin ne olacağını bilmiyor. Benim favori takım Medusa'ydı ama Amigos da bir sürprizden ortaya çıktı diyelim. Virtue taçı kullanacak bu sefer. Vir Hayır, Virtue kullanmadı. Arkadaşı Pide kullandı. Pierre. Pierre. Pierre verdi pası Pide'ye. Takımın kurucusu Pide bu arada. Pide. Ama şu an oyunun içinde kaptan Virtue. Ortası kimse yok ve kaleciyi de açtı. Swifty. Çok güzel bir kaleci Swifty ama maçta yapacak bir şey yok. Takımı kötü gerçekten. Ferdi Kadıoğlu. İyi şut gidebilir. Dorukan tekrar bana salın dedi. Dorukan bir değişik oynadı. Gerçekten şu an Med- Medusa'nın oyuncuları oynayamıyor ve gol geldi Thanos. Thanos. Şeref golünü attı sayılır.
Thanos'un müthiş bir golü. Kalecinin uzanamayacağı, Çınar'ın uzanamayacağı bir yer. Virtü'ye. Virtü'ye ne yapıyorsun Virtü'ye? Bozdu kendi. Thanos başladı şimdi. Thanos müthiş çalım. Ama Neymar'dan geçmedi top. Neymar'ın performansı ben maç beğenmedim. Bazı top kesişleri var. Ama o kadar da iyi değil. Dorukhan. Thanos'a sert bir girdi. Pide. Takımın kurucusu Pide bir de bu arada. Değişik bir müdahale vardı orada ve kalecinin üstüne gitti top. Erencan. Devam ediyor Virtue'nin. Pide'nin bu arada golü. Pide'yi alçaklara düşürürken kendisi bizi susturacak bir hareket yaptı. Müthiş bir golü var. Sayın seyirciler, beş bir. Swifty yeter artık gelmeyin diyor ama durmuyor amigos. Geliyor. Murtaza. Virtue'ye bu sefer. Virtue'ye gidiyor. Thanos'u ayağında oynatıyor. Oo, müthiş bir çalım. Thanos, Virtue'ye, Virtue'ye, Virtue'ye içeri çekti. Pierre vuramadı. Rakip takım atakta. Kaleci de çalındı ve golünü attı Thanos. Maçın elinden geleni yapıyor ama Thanos galibiyeti getiremiyor maalesef. Yani beş artık buradan dönmez diyelim. Bebekler oyunda. Virtü'ye zamanı oynayacak gibi. Yo, ileri at oynadı direkt. İçeride pas istiyor bebekler oyunlar. Ama pas atmadı. Çalım denedi, olmadı. Murtaza. Pierre sanırım o. Pierre içeri çekti. Top of out of bounds. Kale vuruşuyla baş başladı Thanos. Thanos yeniden gidiyor. Thanos, Thanos çalım attı. Thanos kaleci. Diğer pozisyon Erencan vurmayı denedi, olmadı. Ayağından kaydı. Top dışarıda. Erencan takımının atağını burada öldürmüş oldu Erencan. Pası verebilirdi orada. Ve maç bitti beş iki sayın seyirciler. Scoreboard'umuz yayınlanır şimdi. Gördüğünüz gibi performansları iyi oyuncuların. Siz de eğlenceli bir turnuvalara, liglere dahil olmak istiyorsanız açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere amigos, bay bay.